Belirsizliklerle dolu bir dünyada geçmişin izini takip ederken geleceği inşa etmenin yolu doğadan ilham almaktır. Doğanın ahengini korurken ülkemiz için değer yaratmanın ve geleceğimize yatırım yapmanın yolu yaşam alanlarına yalıtım yapmaktır. Bugün yalıtılan bir ev, yarın hayalindeki arabanın kapısını açar. Bugün yalıtılan bir okul, yarını değiştirecek tohumları atar. Bugün yalıtılan bir spor salonunda yarının olimpiyat şampiyonu yetişir. Bugün kütüphaneni yalıtırsan, yarının aydınlık zihinleri ortaya çıkar. Bugün yapacağın yalıtım sadece enerji tasarrufu değil, aynı zamanda hayaller için gidiş dönüş biletidir. Bugün yalıtım için atılan her bir adım, gelecek için en parlak yatırımdır. İzocam varsa güven var, konfor var, mutluluk var, iyilik var, gelecek var. Bugünlere yalıtım, yarınlara yatırım.